Evet, merhaba. Bugün günlerden evde ekmek yapma zamanı. Tavada lavaş ekmeği yapıyoruz. İşte aşçımız, süper aşçımız.
Beni çek. Beni çek.
Ve tabii ki süper aşçımızın bir de süper yardımcısı var. İşte görüyorsunuz, o da hamur açıyor. Evet Barış Bey, ne söyleyeceksiniz?
Vallahi işte şimdi bir şey söyleyesim gelmiyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Kendime özel ekmek, şekilli ekmek yapıyorum.
Bu tarifi kimden aldınız? Kendi icadınız mı?
Kendi icadım.
Peki, çok güzelmiş. Kolay gelsin Barış Usta.
Rica ederim, asıl size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz biz de. Evet. Asıl birinci ustamız Kamile Usta. Lavaş ekmek ve özel tahtasında
Evet.
şu anda lavaş ekmekle uğraşıyor. Kolay gelsin Kamile Usta.
Teşekkür ederim hayatım.
Kamile Usta,
Efendim.
bana birazcık daha un.
Tamam, vereyim yamak.
Yamak değil, yamak.
Bir sonraki videomuzda da tarifini vereceğiz. Sakın kaçırmayın. Barış Şentürk YouTube adresinden videomuzu takip edip bize abone olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bize afiyet olsun, size de kolay gelsin. Barış Bey, son bir kere bir şey söylemek istiyor musunuz?
Hayranlarıma çok selam söylüyorum. Beğenme atmayı unutmasınlar. Bay bay. Şimdi çok işim var.
Peki, görüşmek üzere tekrar.
Baba direkt atsana.